Arkadaşlar iyi günler, merhaba. Yine bir tamir tavsiye videosuyla baş başayız. Şimdi robot süpürgemiz var elimizde. Robot süpürgemiz bazen halının desenini görerek e, yamaç sensörü arızası veriyor. Hayır, yamaç sensörünü silin. Defaten silmemize rağmen yine aynı arızayı veriyor. Ve halıya geldiği zaman halıda, halıda bir ileri bir geri, sanki kafayı yemiş gibi bir ileri bir geri hareket ederek e, süpürme işlemini gerçekleştirmiyor. Ben bunun defaten çözümlerine baktım. Beyaz bant yapıştırdım. E, pamuk yapıştırdım bu yamaç sensörü olan kısma. Burada sensör, yamaç sensörü var. Aynı e, şuradaki gibi sensör var. Bu sensörler halıda yanıltabiliyor. Halı bunu yanıltabiliyor. O yüzden arıza verebiliyor. E, beyaz bant yapıştırdım. Bir müddet gitti. Sonra yine arıza verdi. E, pamuk denedim. Olmadı. Şimdi e, bu beyaz zemin üzerinde özellikle e, böyle bir plastik. E, bu plastiği nereden buldum? Bu dondurma kutusu e, kapağı. Böyle bir zemin, beyaz zemini e, sensöre gelecek şekilde kapatıyoruz bantla veya başka bir şeyle. Kapattığımız zaman artık bu arıza gideriliyor. Ancak e, halıda düzgün çalışıyor. Yalnız e, evinizde atıyorum merdiven varsa, uçurum tarzı bir yer varsa onu algılamayıp e, cihazınız düşebilir. Bilginiz olsun. Yalnız eviniz düz bir zemin üzerinde daire şeklinde ise e, herhangi bir merdiven ya da bir uçurum yoksa bu sistem işinizi görecektir. Bakalım ne kadar uzun süre gidecek, bakacağız. Teşekkürler, iyi günler.